Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Hepinizi hürmetle muhabbetle selamlıyorum. Bugün sizlere çok kullandığınız şifreleri, genellikle aynı kullandığınız ve bütün şifrelerinizin aynı olmasının ne kadar kötü bir şey olduğunu hatırlatmak için bir video çekelim dedik. Araba geldi, durdum. Şimdi geçiyorum. Evet. <clears throat> Şimdi Mustafa Cevcek adlı arkadaşımızın kartını aha burada ödünç aldık. Neden ödünç aldık? Bu arkadaş tatlı alacaktı, almadı. O sebepten Allah-u Teala Zülcelal ve İkram bize yardım etti. Bu kartı bize şu an vesile kıldı. Peki biz bu kartı alıp da ne yapacağız? Gideceğiz tabii ki de Hacı İbrahim'den tatlı alacağız. Peki hepinizin tabii aklına gelecek olan şey şifresi. Biz de Mustafa arkadaşımızı bildiğimiz için tüm telefonlarda şunlarda bunlarda şifresi malum. O şifreyi burada söylemeyeyim. Ayıp olur. Çünkü kim izleyecek kim izlemeyecek bilmiyoruz. Evet, Hacı İbrahim'e de aa, aa, aa. Arkadaşlar şu an çok kötü oldum. Hacı İbrahim kapalı. Evet arkadaşlar. Hacı İbrahim kapalı. Ama tıpla çareler tükenmez. O sebepten mütevellit kuleye gidiyoruz. Kulede de güzel tatlılar var açıkçası. Ya çok Hacı İbrahim kadar olmasa da güzel pahalı baklavalar var. Tabii biz fıstık seviyoruz. Cevizle pek aramız yok. Cevizi zor kaldığımız günlerde yiyoruz. Böyle koşullarda fıstıklıdan başkasına takatimiz yok. Evet, yürüyorum. Yolda Rafi ile buluşacağız. Mustafa arkadaşımızı en sevdiği arkadaşıdır Rafi. Onunla bulaşıp buluşup çok daha güzel şeyler yapacağız inşallah. Bakın bu bizim tramvay. <clears throat> Gördüğünüz gibi o tramvay o şekilde. Öyle yani. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Çok mutluyum şu an. Bildiğiniz gibi değil yani. Ciddi manada çok mutluyum. Şimdi zaten şöyle de bir şey var. Şimdi tabii şunu da söyleyeyim. <clears throat> İlk baş kartı aldığımızda dedik ki ya şifresi bu değilse. Düşünsenize tatlıcıya giriyorsun. Bir kilo tatlı alıyorsun en pahalısından. Sonra kart çekmiyor. Mec mecburiyette kendi cebine para vermek zorunda kalacaksın. O sebepten ötürü ben ilk baş bir markete girdim.
Markete girdikten sonra dedim abi bir sigara ver. Karttan çekeceğiz. Adam dedi ki yok abi karttan sigara çekemem. Dedim o zaman on liralık çikolata alacağım. Onu çek anasını satayım. Ha olur bak dedi. on liralık çikolata aldık. Aha bunda. Şöyle göstereyim. Ha. Sonra şifreyi yazdık. Bir baktık çekti. Aha. Çektikten sonra yola koyuldum Hacı İbrahim'e. İşte Hacı İbrahim kapalıydı. Şimdi kuleye doğru gidiyorum. Orada güzel tatlılar var. Oradan tatlımızı alacağız inşallah. Hadi bakalım. <laughs> Teyzeciğim hayırlı Ramazanlar. Çocuğa çikolata versem olur mu?
Olur olur.
Daha çok almışız.
Sağ ol. Sağ ol.
Al bakalım.
Allah razı olsun.
İsmin ne senin?
Beyza.
Beyza. Benim kardeşimin ismi de Beyza. Dur şunu al gel.
Onu da abisi verirsin.
Heh. Kaç tane kardeşi var? Biraz daha vereyim istersen.
Bir tane.
O zaman ikişer tane vereyim. Gel.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Abla olsun ne olacak ya? Alt üstü çikolata.
Öğrenci misin?
Biz öğrenciyiz abla. Şu ilahiyatta.
İyi maşallah. Çok teşekkür ederiz.
Teyzeciğim biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Hayırlı iftarlarınız olsun. Evet arkadaşlar. Mustafa'nın hayrına dokunacak bir şey yaptık az önce. Çocuk mutlu oldu tabi. Sevindi yani. Şimdi biz Rafi'yi bekliyoruz. Arkadaşlar şu an Rafi ışıkların orada, bir otuz saniye sonra yanımda olacak inşallah. Onu da çekeceğim size. Çünkü şu anın ben her dakikası, her saniyesine kaydetmek istiyorum. Evet. Şimdi Rafi'yi çekelim. Evet, şu yürüyen Rafi abi. Aleykümselam canım. Evet, şimdi tatlıcıya giriyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Biz tatlılarımızı aldık.
Evet. Hemen gösterelim şöyle.
Şöyle. Ha. E, parlamenterimiz de Rafi'nin cebinde toplam olarak otuz üç lira tatlı, yirmi üç lira da sigaralar, on lira da size ilk anlattığım o kahrolası kapitalizmin çikolata sevdalıları.
Toplam kaç ödedik? Aslında
Arkadaşlar burası bizim meşhur Kulesite Caddemiz. Burada insanlar oturur.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi burada bu şekilde insanları,
Evet. Ha, insanlar. Evet, çok garip insanlar.
evet çok değişik.
Bak, ne el kol ya. <laughs> Ne yapıyor?
Kameraya çarpacak ayı. Eğer görmek isterseniz gökkuşağı bak, bu her videoda olmaz.
Tabii, evet, evet.
Bize has. Evet, gidiyoruz böyle. İşte bu kadar. Hadi al.
Yemek yerken şey yapalım, tekrar açarız.
Yemek yerken ee, Allah nasip ederse kamerayı gizli bir yere koyup video tuşuna basacağız. O çekimi yapacak. Bakalım ne olacak. Hep beraber göreceğiz inşallah. Hadi bakalım.
Ha? Ceza kesiyoruz. Ya arkadaşlar dinliyorsun ya. Dinliyorsun. Ya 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 ya. Ya bir şey olmaz ya. Tamam, sana ceza kesiyorum sana. Ya Allah saçmalama ya. Ne keseceğiz? Ne yoksa? Hı? Ne? Fiş ya. Ne şey? Ne yapayım ya? Biraz biraz atmadım ya. Geri almışım, geri almışım. Neyse abi ben şey yapayım. Ne diyor? Kulesi A V M. Ne anladın mı? Kulesi ne? otuz üç lira Kulesi A V M. Şimdi sana azıcık. Sen zahmet etme diyor. Sen zahmet etme. Sipariş vermedin mi? Hayır. He? Sipariş vermedin. Sipariş verelim kardeşim. Bak şimdi ben
Genellikle aynı kullandığınız ve bütün şifrelerinizin aynı olmasının ne kadar kötü bir şey olduğunu hatırlatmak için bir video çekelim dedik. Araba geldi. Şimdi geçiyor.
Evet. Şimdi Mustafa Özertinç adlı arkadaşımızın kartını aha burada ödünç aldık. Neden ödünç aldık? Bu arkadaş kart alacaktı, almadı. O sebepten Allah-u Teala Zülcelal ve İkram bize yardım etti. Bu kartı bize şu an vesile Kartı ne yapacağız?
Vay
Gideceğiz tabii ki de Hacı İbrahim'den tatlı alacağız. Ve hepimizin tabii aklına gelecek olan şey şifresi. Ama arkadaşımız bildiğimiz için bütün telefonlarda şunlar bunların şifresi var. Ne yapalım? Şuraya gidelim.
Anlamalıydım aslında. En başta bunu çarpmalıydım. Tabi burada öncelikle Necip abi distribütör. Kartı unuttuğumu arkadaşlara söylemiş. Allah razı olsun. Ee,
Erol dedi, o ki tatlı Mustafa alacak. Aa dedim, kart yanında burada unutmuş dedim. Aa o zaman kartı ben alayım dedim. Kartın şifresi biliyor musun ki? Ya ne olacak? En fazla bir dört yüz elli üç lira. Ha hiç bilemedi şuradan git dedim makroya. İki çikolata al dedim. Aa çekmecesi cebinden verdi. O- Olmadı. Al gel dedim. Ondan sonra bak ha, öyle.
yani o çikolatalar dağıtmaları hoşuma gitti. Allah razı olsun. Ee, duygulandım yani.
Bakayım.
Dur hakikaten duygulandım. Yani neyse diğer türlü arkadaşlar bugün tatlı olur yarın olmaz. Mesela insanlık yani.
Evet. Evet. Ben, ben kuru fasulyenin faydasına geçmek istiyorum.
Dağıtmak yani. Hayır hayır. Tabii tatlıyı da göster. En başta diyorum Allah Allah. <laughs> Tamam ikimizi şöyle poz mu alacaksın, ne yapacaksın? Al çek. İkimizi çek.
Dur bekle.
Çektin.